Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim vişne soslu muhallebi tarifi. E, tenceremin içerisine yavaş yavaş malzemelerimi ilave ediyorum. bir litre sütüm var. Tenceremin içerisine sütümü de ilave ediyorum. Ve iki yemek kaşığı unumu, dört yemek kaşığı nişastamı, bir su bardağı şekerimi ve bir adet yumurta sarımı ilave edip muhallebimi ocağa pişmeye alıyorum. Muhallebimi ocakta pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi akışkan bir kıvamı oldu. İçerisine bir yemek kaşığı kadar margarin ilave ediyorum ve bir paket vanilya. Onları da iyice karıştırıyorum. Ve şimdi içerisine iki yüz gram kadar labne peynirimi ilave ediyorum. Onu da iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimi güzelce karıştırdım. Ve görmüş olduğunuz gibi altı adet kupum var. Şu şekilde sizlere yakından da göstereyim. Hazırlamış olduğum muhallebimi kulplarımın içerisine ilave edeceğim. Muhallebimi yaptım. Onu bir kenara soğuması için aldım. Şimdi e, vişneli sosunu yapmaya geldi sıra. Bir su bardağı suyumu geniş bir tavamın içerisine ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı nişastam var. Onu da şu şekilde güzelce çözdürüyorum. Ve içerisine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi de ilave ediyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağı çekirdeği çıkarılmış vişnelerimi tavamın içerisine ilave ediyorum. Ve piş-, pişirmek için ocağa alıyorum. Vişnelerim pişti. Ocaktan aldım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi katı bir kıvamı oluyor. Ve şimdi kulplarımın üzerine vişnelerimi eşit miktarda ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, vişne soslu muhallebi tatlılarım oldu. Vişneleri görmüş olduğunuz gibi muhallebinin üzerine ilave etmiştim. Soğuması için en az iki saat buzdolabında dinlendirdim. Size şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. Hem görüntüsüyle hem tadıyla gerçekten enfes. Şu şekilde deneme testi yapıyorum sizin için. Görmüş olduğunuz gibi hem muhallebisiyle hem vişnesiyle gerçekten enfes. Hazırlamış olduğumuz malzemelerden altı adet buz ve bir kase e, vişne soslu muhallebimiz çıkıyor. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.